Hepinize selam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte csgo rekabet giriyoruz. Yanımda Arda var. Arda hoş geldin. Daha çok Arda ile bu tarz csgo videoları veya başka bir tür oyunlar istiyorsanız beğenip yorum atarak bunu sağlamış olabilirsiniz. Oyun sesi çok geliyor, bir dakika. Abi bir dakika. FPS'im niye düşük? Şu şeyden, Discord'dan ekran paylaşımını durduracağım be. Arkadaşlar açıklama kısmında Instagram, Discord, Facebook, Twitch adreslerimiz var. Onlara da göz atarsanız sevinirim. Arda direkt short'tan gelelim aynen. Tamam mı?
Nere oldu?
Arka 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 arka. Nereye gidiyorsun? Uzun mu gidiyorsak ki? Bizimkiler aktif değil. Bir tane adam öldü.
Öyle. Geliyorum.
Oy. Kanka bomba nerede?
Bilmiyorum, bende değil.
Bomb A A. Go today.
Bak lan arkada adam.
Aldım aldım. Sıkıntı yok. Bu arada iki tane güzel HS attım kanka ben. Manyak attım hatta ikincisine. Silahımızı da aldık. AK'ye çektim. Bomba sende. B'ye gidebiliriz istersen. B yardır ya. B yardır kankam. Al işte ya. Abi bıçak attı geri zekalı ya. Neyse.
Ben flash almadım. Flash'ım var mı?
Ya Allah'ım. Abi şeyim düştü. AK'm düştü. Ve çok güzel kaybettik ikinci ele. Arda halledersin be. Şeyde short'ta adam. Adam short'ta. Kur bombayı. Bombayı kur. Tamam. Bence çıkma. Çıkma. Çıkma Arda. Çık oraya. Oraya çık. Oraya yukarı çık. Tamam, orada pus. Helalsin Arda. İkinci elimizi de aldık arkadaşlar. Güzeldi. Şimdi ben ne çeksem ki? AK alamıyorum da atarsan güzel olur ya. Ya da SG falan atarsan. SG 553 olursa. Sende var mı? Var. Tamam. Teşekkürler. Uzun girelim kankam.
İki tane flash var. Ve B çıkmışlar galiba.
Aldım adamı. Of. Ya adama çarptı smoke ya. Çıldıracağım.
Canı gitmiyor.
Helal mi?
Adam var ya, atılacağım oyundan çok hasar verdiğim için.
Çok mu hasar verdi?
Ya önüme geçiyor, flash atıyorum, adama çarpıyor, iki canı falan gidiyor. Ya da bir miydi hatırlamıyorum.
Oğlum adam beni öldürdü benim. Şey.
Dün mü?
Dün evet.
Beraber oynuyorduk ya.
Evet tamam işte öldürdü, atmadı.
Flash attım.
Bildiğin öldürdü adam.
Geri geri gir gir. Lan çık işte ya. Of Arda.
Kar var.
Tamam gördük. Kar öldü mü? Kara baksaydık.
Evet.
Ay hayır hayır ölmem. Ben ölmemem lazım. Çık Arda, biraz kay kenara.
Şimdi soldan geldi.
Last short.
Ölmemem lazım, canım az.
Short.
Oba. Oba. Oynuyoruz bu oyunu ya. Değil mi Arda?
Tamam.
Of. Ama Deagle nasıldı kanka? Deagle ES.
Müthiş de o soldaki adamın.
Bu arada ısınmadan girdim ben. Bugün ilk maçım.
B go B.
Go B diyor. Go B. Yürü. Bende şey var ya. M400A1 var. M400A1 diyorum. M4A1.
Go, go, go.
Ay. Window, window.
Ya önüme ne geçiyorsun be adam ya?
Be adam be. Window diyorum adamlara.
Oğlum tarıyorum. Adam önüme geçti, 52 canı kaldı.
Neyse şu şey buraları keserim. Bugün saat 6 yetiştireceğim videoyu ya.
Nasıl ölmedi?
Maç bu el bizden bu arada. Maç da bizde komple. Kolsuz. You are.
Selo oyun bağ. Aa, karşıda bir kişi AFK. Kanka. Ben AWP çektim. Yanımdan ayrılma istersen. Aa, sen de AWP çekmişsin. Çok güzel. Midi kes bari, midi kes.
Niye almasam mıydım keşke?
Almasaydın keşke cidden.
B geçti.
2B.
2B.
Abi çıldıracağım.
Ne oldu?
Önüme geçiyor. Abi geçmeyin. Ben kime vurdum orada?
Ha, bizim adamda
Ya çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya.
B var bayağı. Bizim adamda SSG var bu arada.
SSG değil, SG.
SS. Var.
Kanka oraya bakarsan çok güzel olur. Flash.
Kısadan geldi biri vurdum.
Öldü bir.
Kısa gelmiş vurdum.
Abi B boş. Ya B boş. City base, City base.
Plant, plant yellow.
Kanka bekle bekle bekle. Çıkma ölürsün, çıkma ölürsün. Adam var, bizim adam var. Bizim adam var, bekle. Helal senin Arda. Çok güzel gidiyoruz. 7 kilim var. Arda'nın 4 kili. Güzel. Uzun girelim, uzun girelim. Uzun gir gir, direkt gir, boş ver. Gel gel. Gel Arda.
Geçti geçti.
Flash attım.
Niye bende?
Of.
Var mı?
Arabada aynen. Nasıl ölmezsin ya? Helal.
Nerede o?
Helal. Lan bizimki daha güzel AK'miz. Bu arada çok güzel aldık ha.
Evet, iyi gidiyoruz.
Kanka AK vereyim, AWP versene. Bekle.
Attım.
Oy vurdum sandım da vuramamışım. Neyse. Kanka uzundan giriyorum ben.
Kısa gidiyoruz.
Blue go go go.
O nerede? Karda mı var? Kar var. Kar.
Kar öldü. Kar öldü.
Biliyorum. Ya kur artık be.
Oba! Adama deagle attık, das kalsın geberiyorduk. Tamam ama güzel.
Ama karşıma adam çıkmıyor.
Tam çıkmasın zaten, boş ver. 9'a 3 gidiyoruz. Birinciyiz. 48 pingim var.
Oha. Yo, bende 23 var. Yok, son.
Bak önüme geçiyor işte. Vurulunca vuruldum diyor. Hepsi A'da.
Aldılar mı?
1B. Bir tane B var kanka. Bir tane B var. B'ye gir. B'ye gir. B'yi temizle.
Burada tünelde tünel var.
Go B purple.
Tünel var. Tünel var.
Ya abi. Go B diyorum. Güzel ya. Çok güzel takımız ha. Arda Atacan. Neyse sen değil misin?
Ben atmadım.
Sen değilsin, tamam. Yanlış gördüm.
Oğlum adama vurdum o kadar çaldı geldi ya.
Tamam. AWP al kaç istersen benim.
Nerede?
Orada. Arkanda.
Hı.
Aynen. Aha. Lan solunda, solunda, solunda.
Ama adam nerede?
Evet, duvarın arkasında.
Ha.
Git save'le, boş ver. Git save'le. Bizimkiler alamayacak zaten. A rush. A. Go A. Arda A git. Arda A git. Arda. Adam uzun da. Ama kısaya da bak arada. Kısaya da bak. Yani öyle kes. Çok güzel. El bizde bu arada. Adamlar da alamaz. 3 kişiler. Short geldi. Short, short. Ramp. Ve çok güzel. Çözemez. Helalsiniz size. Nice. Helalsin Arda.
Ay. AP mi çektin sen? Ona göre alacağım.
Yo, AK çekmedim. SC çektim.
Ben AP alacağım.
Kanka ben short'tan gidiyorum. Short'a gel istersen.
Ben uzun geçtim.
Oy, adam çok güzel öldü. Ay, botmuş zaten.
Attı attı de kendine. A geç A var. A kutu var.
O da öldü.
A öldü mü?
Çok güzel. Kanka B'ye gelin, B. Biz B'deyiz.
A'da adam var. Helal.
Adamın kafası çok güzel. Kafasına vurasım geldi. Son kişi nerede acaba? Seviliyor mu ki? Aldı zaten. Mükemmel. Güzel gidiyoruz. 9'a 1. İnşallah kaybetmeyiz.
Nasıl kaybedelim?
Kanka belli olmaz. Biz dün 15-0'dan beraberliğe geldik.
Evet.
Adamlar çevirdi maçı.
Beyler seçtim.
Aa, Türkmüş. Ya short beyler. Hepsi Türkmüş lan bizimkilerin.
Уёбки вы нахуй, блядь.
<laughs> Adam neyse. Duymadım ki. Adamlarda iki tane şey var lan. İki tane bot var. Almamız lazım.
Verirsek bırakalım ben.
Şu bomba mermiyi değiştirelim. Girelim. Arda deneme istersen.
Aa!
Hayatını kurtardın lan köpek. Gel gel gel.
Tünel adam var.
Green, go away.
Green sana diyor. Yürü. O adam bende, merak etme. Dedim ve o adam bende, gördün mü?
Kur artık.
Lan ben daha önce sıktım. Videoda görürsün. Tamam gelme. AWP'si var.
Nasıl ES yemedi o ya?
Ben vurdum o adamı bu arada da. Yo, vurmamışım. Nasıl vurmamışım ya?
Aha geçmiş olsun. Alttan gelmiş.
Üstten geliyor.
Geliyor. Pardon da geçiyor. Çünkü
Alamaz. Aldı lan. Helal olsun.
good.
Ne dedin sen?
Benim ne diyeyim seni ilgilendirmez. Yanlışlıkla tekrar aldım.
Ha.
Bizim adam nasıl öldü bu arada?
Uy! One Tap'in güzelliğine gel.
Bizim adam oyundan çıktı. Bomba nerede? Bendeymiş lan. Bomba.
Aldım aldım, sıkıntı yok. Kolaydı. Vallahi çok kolaydı.
Bizim adam oyundan
Easy. Bizim adam çıksın ya. Üf, zaten oynamıyor ki, biz ikimiz oynuyoruz. İkimiz oynuyoruz demişim. Adamla ben oynuyorum.
Ben?
Sen fazla oynayamıyorsun. 5 kilim var.
Adam çıkmıyor ki karşıma.
Önümden geçmeyin. Gözünüzü seveyim, önümden geçmeyin.
B geçti. 2B geçti. 2B.
All B değil, all B değil. Hayır hayır. Yanlış info verme.
Ne?
Yanlış info verme. Sen mi verdin infoyu?
2B geçti.
2B'ye geç dedin. Sen ne dedin? All B demedin mi?
2B dedi.
Ha. Ay bot öldü ya. Bot ölmeyi de alırdık.
Nereye? Nereye kuralım?
Short'ta. Adam short'ta. Kur sen onu. Tünel geç. Tünel geç. Hayır tünel geçme. Adam oradan gelecek. AK al. AK al. AK al, sağ tarafa pus. Sağ tarafa pus.
Buraya mı?
Evet. Tamam. Adam kapıdan gelecek. Aa, öldü. Helal. Maçı terk etti. Aha tamam. Geri geldiler. Adam geri geldi kankam.
Ciddiyim bir teslim olsalar çok kolay olacak da.
Sen sağ elde mi oynuyorsun, sol elde mi?
Sağda oynuyor.
Ne? Ne?
Nasıl öldün lan sen?
Ne? Oğlum ben duvar arkasındaydım. Adam duvara sıktı. Bana kafama geldi mermi. Tamam, duvardan mermi geçiyor da kafamı nasıl isabet ettirdi adam? B'de pusuyor kanka, çıkın.
3 vs 1 alabilir miyim?
Alırsın tabii ki.
Hiç ümitli değilim desem.
Alırsın. Alırsın.
Hadi. Adam yok mu adam? Şu bir.
İki oldu.
Adam nerede adam?
Al sana adam.
Helal. Çok güzel aldık.
CT mi olmuş?
Evet, Cities. City nice. Nice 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 nice.
Ben çok kötü oynuyorum ya.
Aa, aldığım skin kanka bu.
Bakayım bekle.
Ama çok eski ya. 50 kuruş falan.
Bakayım.
Ama kötü.
Bakayım bekle, çek elini.
Şu yeşil.
Ha, anladım.
Ama 50 kuruşa tabi olabilecek en güzel skinlerden birisi.
Mustafa ne yaptın?
Videodayım ya. Sıçacağım şimdi ya. Neyse. Bizim bot ölürse ya tünel gelsin de. Uzun mu var?
B'deler yok. Aa, aa. Dur çıkmışlar ya. Oğlum bizim adam bot, karşı adam botu ölüyordu bana. Canı çok az. Çıkanın canı az. Bot bayağı vurdu. Dur.
Tam diğerinin canı az bok. Bok mermisi var işte.
Ya abi.
Kanka çözerdim ya.
Adam bekliyor sandım. Neyse. Sıkıntı yok ya.
SSC.
Aynen. Ben de şey gelsene.
Ne?
Long gelsene. Uzun. 26 kill yapmışım ya. Kes. Flash geldi. Helal. Bu arada benim sayemde aldım. Tek yemez normalde sesiyle, biliyorsundur.
Kafasına şey vuruyordum, adam eğildi. Ay hayır.
Eğilmeseydi işte. Eğilmeseydi. Eğildiği için vuramıyorsun. Hepsi B'de kanka.
Yanlış tedbir var.
B mi A mı?
Adam bilmiyorum.
B mi A mı?
Adam eğilikti. Kafasına vuruyordum. Son anda kalktı. B kanka, B kanka, B, B, B deme. B,
Tamam.
B, B.
Bekle. Flash atıyorum. Flash atıyorum. Çık, girme girme girme.
Nerede?
Tamam çöz. Tamam yeter. Çözüyorum. Güzel aldık. Yapma yapma. Vuracağım kafana, dur. AK'mizi alalım. Ay, Deagle'ımızı alalım.
Ben arkadaşlarla oynuyordum CS.
Evet.
Eli kazandık. Difusladım şeyi, bombayı. Canım azdı. Arkadan adam bana sağ tık bıçak salladı, öldüm.
Sağ tık bıçak zaten güçlü bıçak. 70 bine vuruyor. Ya da arkadan 2 mi vuruyordu?
Benim takımım.
Adam yok oradan. Var da yok. Short'tan gelebilirler. Ben short'a geçiyorum.
Short molotof bizimki mi attı acaba?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
O.
Ya bak gördün mü? Short geçebilirler dedim. Adam short geçti ya.
Short last.
Bomba düştü burada.
Sıkıntı yok.
Buradan geliyor. Ya da short.
Helalsiniz. Tamam.
Abi biraz vardı ya. Ben onu. Yine senin AP'sin vardı bende. Niye aldın ki sen?
Ya görmedim ki. Hepsi bu arada B.
Benim
Aynen hepsi B.
arkalıyorum ben. AKM.
Tünel 3.
Ya. Lan.
Nerede?
Nerede? Ya görmedim ki adamı. Mid de çıkabilir. Sen A'da dönmüş olabilir.
Bekle. Aldık onu. Abi ne ara geçtiniz ya?
Uzundan dolanmışlar.
Kit de yok ki.
Hiç yok.
Defuse kitim olsaydı
Ha, kaç. Patlayacak.
patladı. Ölmeyeyim. Öldüm ya. Yapacak hiçbir şeyim yok ki iki kişilere. 30 kill yaptım, 30. Oha, silah yok. Silah yok.
Nasıl silah yok?
Basma. Ay, deagle attım yanlışlıkla.
SSG.
Ya adam deagle aldı. Thank you bro. Adam silah aldı. Atmayacak sandım.
SSG var ya.
Tamam. Bu eli almamız lazım ha.
Evet.
Bomba tüneldeymiş. Bomba tüneldeymiş. Koşun.
Oo, bütün adam öldü. Adam mı?
Evet. Tamam. Rushlamayın. Son bir kişi kaldı. Son el.
CT'de mi?
Ve o adamı da aldık. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Arda videoya geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Şu hediye var mı bakayım da. Görüşmek üzere.